Her sabah için huzur çalışması. Geceden yatağının yanına bir bardak su koy. Sabah uyanınca bu suya En-Nafi, El-Alim, Ya Ahir esmalarını oku. Toplam yüz adet. Suyu iç ve duanı et. Allah'ım bana huzur ve ihsan ver. Yolumu aç. Her olumsuzu sen hayatımda olumluya çevir. Sadece sana inandım ve güvendim. Hamdolsun. Kin bir geçmişte kalma şeklidir. Her geçmişte kalışında geleceğinden çalmış olursun. Senin artık bırakmaya ihtiyacın var. Diyelim ki ego seni yine yakaladı. Olumsuz bir olayı tekrar tekrar hatırlatıp sana içinde yaşatmak istiyor. Seni o negatifte tutmak istiyor. Sakin bir köşeye geç, egoyu kişileştir ve karşına oturt. Onu şu dört önemli cümleyi kurarak sakinleştir. Ben artık hayatıma sahip çıkıyorum. Ben tüm negatiflerden üstünüm. O olay hayrımaydı. Olmasa Allah vermezdi. Seni sevgiyle gönderiyorum. Kalbinden çıkaracağın gümüş rengi bir ışığı bu sahneye doğru yönlendir ve sahneyi şimdi yok et. Derin nefesler al ve ver. Şifaya geç. Şimdi yatağa uzan. Önce o yaşadığın kötü olayı son kez düşün. Tüm detayları, sana verdiği acıyı, hisleri, senden aldıklarını. Sadece negatif acıları yeniden düşün ve kendine yaşat. Tam hazır hissettiğinde derin bir nefes al. Bir mezarlık imgele. İçinden şöyle söyle. Her ne olduysa şimdi ve tüm zamanlara doğru bu olayın verdiği tüm enerjiyi ben bu bitiş ve sonları simgeleyen mezara gömüyorum. Bu konunun benimle tüm bağı bitti. Bir enerji olarak bu olayı mezara bırak. Üzerine imgeleme yolu ile biraz toprak serp ve kapat. Şimdi nefesini bırak. Nefesi yattığın o odanın dört bir yanına gönder. İşlem bitimi Ayetel Kürsi oku. Şifanı tamamla. Odanda tam merkezde dur. Gözlerini kapat. Dört baş meleğin adını söyle. Mikail, Cebrail, İsrafil, Azrail. Tam karşına alt alta bu dört meleğin adını yaz. Altın rengiyle. Sonra bu dört kelimeyi yok et. Bir ışığa dönüştür. Altın ve beyaz karışımı bu saf sevgi ışığını şimdi odada kalbine al.
Yedi kere derin nefes al ve ver. Şimdi gözlerini aç. doksan dokuzluk tesbih ile doksan dokuz kere Ya Allah zikrini çek. Allah'ım, hayrıma olanın beni bulması için sen tüm kapıları açansın. Bana yardım et diyerek dua et. Yatağa uzan. İki avucunu tavana doğru açık olsun. Şimdi sol avucun üzerine doğru şifayı simgeleyen yeşil ışık yukarıdan düşüyor ve sen içinden yirmi bir kere Ya Rahman diyorsun. Ardından sağ avucun üzerine doğru da gücü simgeleyen kozmik mor ışık düşüyor ve sen Ya Rahim diyorsun yirmi bir kere. Avuçlarda uyuşma ya da titreme, ısınma olana dek bekle. Karıncalanma da gerçekleşebilir. Bu olunca gözlerini aç. İki avucunu birbirine sürt. Ardından ellerini kalbinin üzerine koy. Yenilenme ve hayırlı başlangıçlar için bu çalışmayı her zaman tekrar edebilirsin.